Evet arkadaşlar, enfeksiyon hasta olan kedi geldi. Görüyorsunuz. Enfeksiyonu geçmeye başlamış. Gene şey verdim. Merhem verdim. Yani birkaç haftada gelecek Allah'ın izniyle kendine. Biliyor onun iyi geldiğini, iyi geldiğini bildiği için yiyor arkadaşlar. Yiyecek mecbur. Şurada da bir tane var arkadaşlar. Bu da geçen senenin yavrularından. Bu da yürüyemiyor. Herhalde ben bunları şey şikayet, e, belediyelerin hayvan ameliyat yerleri var yani bakım yerleri. Oraya şey yaptırabilirim, arayabilirim. Şunun durumu iyi değil. Bu yürümüyor. Bakın gördünüz mü? Bunda da bir dengesizlik var yürürken. Devamlı sağa sola atıyor. Bunu da belediye arayayım, gelsin alsınlar, ne rahatsızlığı varsa tedavi etsinler. Bunun yavruyken de gözü yoktu zaten arkadaşlar. Kardeşleriyle hep salam alırken şey oldu bunun gözü de. Ama bunun yürüyüşü bozulmuş. Onu da bugün gördüm. Arabamı çarptı. Başka bir şey mi oldu? Bunlar benim sokakta baktığım kediler bahçemde arkadaşlar. Evcil, yani benim kendi şahsi kedilerim değil bunlar. Ama devamlı kendim yetiştiriyorum. Acıktıkları zaman, yani böyle salam verdiğim zaman ne kadar kedi gelirse. Genelde bunlar geliyor. Bu da sakatlanmış. Bunu da herhalde Eyüp, yani bizim belediyeyi arayacağım. Büyük bir ihtimalle yürüyüş bozukluğu var. Görüyorsunuz, yürüyemiyor. Artık ne oldu anlayamadım gitti. Arabamı çarptı, bisiklet mi çarptı, motor mu çarptı? Ne oldu bilmiyorum. Diğerinin gözü iyileşti çok şükür. İyiye gidiyor. Yani Şimdi o onu yiyecek. Yiyor. E devam edeceğiz. Geldiği sürece bakıyorum. Bunlar benim kendi hayvanlarım değil, sokak hayvanlarım yani arkadaşlar. Annelerine ben baktım. Kızlarına ben baktım bunların devamlı. Evet bak görüyorsunuz. Gözünü. Şöyle büyüteyim sizin için. Pis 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 pis. Bak bak nasıl geliyor. Önceden göremiyordu. Görüyorsunuz değil mi? Bakın yarası nasıl şey olmuş. Onu da ya. Bak orada. Bak orada orada. Heh. Or- oradakini de aldı arkadaşlar. Bilmiyorum, bugün bayramın ilk günü. Acaba belediye açıksa arayayım gelsin şu kediyi alsınlar ya. Bilmiyorum nesi var. Buna verdim sabah salamını. Bu siyah değil, diğer karışık renkli olana. Bak yürüyemiyor, görüyorsunuz. Bu sabah gördüm onu bu halde. Diğeri maşallah önceden hiç göremiyordu. İlaç faydasını gösterdi. Antibiyotik ilaç arkadaşlar. Antibiyotik çok az verin yani, aşırı antibiyotik vermeyin, hayvanlar kaldıramaz. Bunlar benim evcil hayvanım değil, yetiştirdiğim yavruyken annelerine baktığım kediler yani, büyüyorlar. Bu çevrede geziyorlar, yürüyorlar ya da başka yerlere gidiyorlar çoğu. Birkaç tanesi de böyle kalıyor burada. O kediler arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Ne oldu buna ben anlamadım. Bilen varsa da yazsın ya. Ben yine ararım yarın belediyeyi, hayvan veteriner bölümünü. Bu araçları falan var ya, gelip alsınlar bunu. Ben şimdi daha kötü olmasın hayvancık. Bugün bayram oturamıyor bile, yürüyemiyor bile. Ne oldu ki buna? Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Bütün hayvan severlere gelsin. Ben kedileri yabani yetiştiriyorum. Yani yavruyken de sevmiyorum. Ama kendim yetiştiriyorum. Bakıyorum, salamını falan veriyorum. O şekilde mamasını falan alıp veriyorum. Durumum el verdikçe, olduğu müddetçe. Evet onu da yedi. Bak cin gibi oldu maşallah. Gözü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kapkapalıydı. Bir iki haftada iyileşecek de bu o diğer renkte siyahın yanındakini artık onu belediye çağırmamız lazım. Ona ben vatandaş olarak bir şey yapamam. Artık ya araba çarptı ya bir şey çarptı. Bu hayvan böyle değildi. Bak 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 görüyorsunuz. Bak yürüyemiyor. Ama hayata barışık. Bunu da yaptıracağız. Artık belki bugün ararım belediyeyi. Bir söylerim, araçta varsa belki bugün de şey yaptırabilirim. Neyse kapatıyorum, bir arayayım hatta şimdilik. Hadi iyi günler arkadaşlar, iyi bayramlar.